Herkese merhaba. Bugün nereye geldik?
Metro.
Metroya geldik. İşte buradaki fiyatları falan göstereceğiz size. Yani Ukrayna süpermarket fiyatları başlık olabilir. Değil mi?
Bence de.
Bence de. Neyse gidelim. Şimdi metrodayım. Fiyatları dörde bölerseniz ortalama lira karşılığını bulursunuz. Mesela Finlandiya vodka yüz altmış dokuz grivni, bu ellilikmiş. dörde bölerseniz T L fiyatı çıkar. Absolut iki yüz otuz dokuz grivni. Bu, bu, bu yetmişlik yalnız. Yalnız şurada gördüğünüz hepsi iki yüz otuz dokuz. Yani bu işte aromalısı falan da. Aperol. Kokteyl olarak falan çok kullanılıyor biliyorsunuz. iki yüz yetmiş dokuz grivni. Yani işte yetmiş lira falan. Biralar mesela şu, burada Türkiye'deki gibi değil. Burada böyle litrelik, iki litrelik bile bira satılıyor. Şu bira mesela bir buçuk litre ne kadarmış? Bir tane alırsan otuz dört grivni. otuz dört yirmi beş. Bira altılı ellilik bu da. Bat fiyatı yüz on dokuz doksan. yüz yirmi grivni. Corona. Corona Extra böyle altılı otuz nokta seksen beş. Yani bir, bir şişesi. Yani bir tanesi otuz grivni. Dörde bölerseniz fiyat çıkar. on iki grivni. Siz ne yapıyorsunuz Nesrin Hanım?
Bakıyorum.
Hala arabanız boş.
Evet, dolduralım.
Çakma gözlük. Gözlüklerin fiyatı ne kadarmış? yüz elli grivni. Hepsi yüz elli grivni. Aa, pezevenk gözlüğü. Çok severim. Takayım mı lan? Gece sürüşü için falan yazıyor ama bahane. Bunun adı bildiğiniz gibi takamadım da. Pezevenk gözlüğü. yüz elli grivniymiş gözlükler. Hepsi yüz elli grivni. Ne alırsan al. Sözde polarize cam falan yazıyor ama yalan. Pil fiyatları. İşte burada onlu Varta pil yüz altmış grivni. İşte Duracell'in şu kalın pilleri ne kadarmış? yüz kırk grivni. Normal kalem pil göstereyim size. yüz elli dokuz grivni. yüz dokuza da var. Deterjan. Ariel beş nokta dört kilogram iki yüz grivni. Renkli. Head and Shoulders şampuan yetmiş altı grivni. Büyük bu yüz otuz beş grivniymiş. İşte böyle böyle. Pantene. Pantene seksen beş grivni. Ya aslında çok ucuz değil de hani Ukrayna ucuz algısını bitirin artık. Çünkü Ukrayna ucuz bir yer değil. Neredeyse Türkiye ile aynı. Bazı şeyler ucuza geliyor tabi ama elli nokta doksana düşmüş Colgate. Ama normalde yetmiş altı grivni falan fiyatı düşmesi esas bölüm.
bin altı yüz grivni. Jager yetmişlik üç yüz grivni. iki yüz on sekiz grivni. Bu kaçlıkmış? Bu da ellilikmiş. Ha, burada bir litreliği var ama bu aromalı, limonlu falan. üç yüz grivni. Absent altı yüz elli grivni. Bu yetmişlik, bu ellilik dört yüz yetmiş dokuz grivni. Mesela Baileys dört yüz otuz dokuz, Malibu dört yüz on grivni. Litreliği hem de ha. Burada konyaklar var. yüz elli grivni, yüz grivni, altmış grivni, hatta kırk grivniye bile konyak var yani. Jameson ellilik üç yüz yetmiş beş grivni. beş yüz altmış grivni. Bu da yetmişlik, fena bir viski değildir. İdare eder. Ha, Jameson'ın litreliği yedi yüz on sekiz grivniymiş. Bazen bunlarda çok indirim oluyor. Jack Daniels yetmişlik beş yüz altmış üç grivni. Böyle Jack Daniels'ın bir aromaları var. İşte dört yüz yirmi grivni, beş yüz seksen sekiz, Jim Beam beş yüz seksen dokuz ama bunlar özel seri olması lazım. İşte Gentleman Jack sekiz yüz altmış dokuz grivniymiş. Şu. Bacardi üç yüz on dokuz grivni. Buranın çok meşhur bir vodkası Kozatska Rada diye yüz yetmiş sekiz grivni. Vodkalar zaten ucuz. Onları göstermek istemiyorum. Çünkü orada adamlar açılış yapıyor. Sonra bir de çekme falan derler bana. Şimdi biraz abur cubur veya bira bölümüne gideyim. Size bira bulayım. Bugün de herkes ananas giymiş üstüne. Evet, biralara geldik. Mesela Staropramen on sekiz doksanmış. Stella bir litreli kırk lira, kırk nokta doksan. Heineken ne kadar? ellilikmiş bu, yirmi altı doksan fiyatı. Tuborg'un yirmi iki yetmiş beş grivni. dörde bölerseniz lira karşılığı çıkar. Hoegaarden. Beyaz bira sevenler. Hoegaarden yirmi sekiz nokta doksan bir.
Evet, Budweiser var. ellilik otuz dört nokta doksan. otuz beş grivni diyebiliriz. Selpak havlu kağıt. Süper emici. Ne kadar? yüz altmış yedi nokta elliymiş. Ah. Pudra kokulusu var. üç yüz elli dört. Niye tuvalet kağıdı gösteriyorsun diyeceksin de. Hani ortalama fiyatları <laughs> görün diye. İşte yirmi dörtlüsü iki yüz otuz dokuz grivni, otuz ikilisi üç yüz elli dört grivni. Pringles yetmiş bir nokta doksanmış. Ha Nesrin Hanım.
Çikolata bölümü.
Bir kahve. yüz on grivniymiş Jacobs'un. Çekilmemiş galiba o. beş yüz seksen dokuz grivni üç kilo. Ribon'un. Bu çok güzel bir kahve değil ama güzeldir yani. Mesela size biraz kim bunun kahvesi işte dört yüz altmış beş grivniymiş bir kilogramı. Tamam al lazımsa yüz otuz dokuz grivni.
Deneriz.
Ben kahve çaylara gideyim. Burada böyle çaylar var otuz dokuz grivni. Hani sallama poşet. Türkiye'de olup da mesela bak Starbucks Kolombiya bilmem ne. iki yüz gramı yüz yetmiş dokuz grivniye düşmüş. Espresso iki yüz gram iki yüz otuz dokuz grivni. Lavazza var. İşte Türkiye'de daha bilindik daha ne var? Jacobs var. Bunlar da poşet çaylar. Ama çok değişik markalar yani. Lipton'da var. Kuru bakliyata gireyim. Hadi bakayım. Burada böyle Greçka diye bir şey var. Şu Türkçesi tam olarak ne bilmiyorum ama. elli iki grivni. Burada çok tüketiliyor. Makarna. Barilla otuz iki grivni beş yüz gramlı. İşte Metro'nun var. doksan grivniye düşmüş. Bagetliler var aşağıda. Onlar otuz iki grivni değişiyor. Kuru bakliyat bölümünden sorumlu Nesrin Hanım.
Bak çiğ köftelik bulgur.
Çiğ köftelik bulgur kaç paraymış? Üstüne öyle mi yazıyor?
yirmi dört.
<laughs> Normal bulgur. Bu da bulgur.
Çok ince ama.
Metro'nun Aro makarna. Ne kadarmış? yetmiş beş nokta kırk. beş kilo. İyiymiş lan. Ama Aro'nun makarnası güzel mi hiç denemedim bilmiyorum. Şaraplara gideyim. Şaraplar çok ucuz. yetmiş grivni. elli grivniye bile şarap var. Martini. iki yüz elli dokuz grivni. Rose. yüz on dokuz grivni. Fransa, yani Fransa şarapları bölgesi.
Ukrayna şarapları bölgesi, işte Gürcü şarapları, Avrupa mesela böyle bir şarap var. Moldova şarabıymış, altmış dokuz grivni. Bu Gürcü şarapları genelde pahalı oluyor zaten. iki yüz yetmiş dokuz, yüz yetmiş iki. Bu yüz otuz dokuza düşmüş. İtalya var. Şöyle bir şey var. yüz elli dokuz grivniymiş. Etlere, ya şurası çok soğuk. Şu an girmek istemiyorum. Kusura bakmayın. Ama kırmızı et göstermem için size hadi gireyim, göstereyim. Donacak ama. Kırmızı et yüz altmış dört grivniymiş bir kilosu. Bunlar şey, bildiğin büftek gibi yani löpet, dana. yüz doksan dokuz grivni, iki yüz on üç grivni, yani kemiksiz böyle hazır. iki yüz sekiz grivni. Tavuklar bunlar altmış sekiz göğüs file diye geçiyor. yüz yedi grivniymiş. İşte tavuk yine doksan dokuz grivni. Burada but var seksen grivni. İşte kanat var. Kaç para? elli dokuz grivni tavuk kanatlar. Dediğim gibi bütün söylediğim fiyatları dörde bölmeyi unutmayın. Ortalama T L fiyatı karşınıza çıkacak. Peynir bölümü. Böyle bir kaşar peyniri var. yüz yetmiş dokuz grivni. Pahalıymış ama. Parmesan falan burada ucuz oluyor. İşte böyle yoğurtlar. Meyveli yoğurtlar on dört grivniye düşmüş. Ama Danone falan yine burada pahalı. Bulunca göstereceğim. Ha, Danone. Bu ne? Yeni çıkmış ama küçücük, on dokuz grivni. Burada böyle büyükler var. Direkt yiyorsun, doyuyorsun yani. Bu da kaşar peyniri gibi bir şey. on beş doksan. Peynir çeşitleri. Burada böyle sıkmalık peynirler de var. Ekmeğin üstüne böyle kıtırın üstüne falan direkt yirmi dokuz elli. Sütlerin fiyatını göstereyim. elli grivni bir buçuk litrelik süt. bir litreli yirmi altı kırk. Yani her markayı göstermiyorum ama ortalama. Bu da süt. bir litre, ee, yirmi beş doksan. İşte kremalar falan altmış beş grivni, yetmiş dört grivni. Natural süt yetmiş dört grivni diyor. Uyu. Bu krema falan olması lazım. yüz kırk grivni. Burada böyle tek aç kullanımlık şeyler var. yüz yetmiş dokuz grivni, içinde on tane varmış. Oo, merhaba. Ekmek, ekmek fiyatlarını göstereyim. on dört grivni şöyle bir ekmek var. on grivni. Şu tost ekmeği on grivni, on dokuz grivni. Bunun ne özelliği var bilmiyorum ama kırk dört doksan.
Balık bölümüne giremiyorum. Ama Türk balığı vardır kesin. Bu ne esmeydi? Bakın şurada levrek var. yüz grivni. Çupra var. yüz elli dokuz grivni kilosu. Buradaki çupra ile levrek metroya şeyden geliyor. Bodrum kılıç balık. Sigara. Merak edilen yer. Sigara. Şimdi çok bilindik sigara yok ama yani bilindikleri var. L M dört yüz yetmiş dokuz grivni. Karton fiyatları bunlar. Kent beş yüz on dört. Davidoff beş yüz otuz dokuz, dört yüz seksen dokuz şeyine göre değişiyor. Başka bilindik sigara ne var? Başka bilindik. Kırmızı Marlboro beş yüz otuz dokuz grivni. Winston beş yüz dokuz grivni. Bu da bir Marlboro beş yüz yirmi dokuz grivni. Marlboro Touch beş yüz yirmi dokuz grivni. Camel beş yüz yirmi dört grivni. Parliament beş yüz yetmiş dokuz. Parliament Aqua Blue beş yüz yetmiş dokuz. Bunlar IQOS mu? Elektrikli, hani çekil basıp üflenen beş yüz grivni. Orkidemsi bir şey yüz grivniymiş. Un yüz seksen dört grivni ama buğday. Burada on mesela şöyle bir şey var. Bu metronun on beş doksan. Çikolataları falan göstermek istiyorum ama. Aha da çikolata. Milka. yirmi yedi grivni, otuz altı grivni, klasiği yirmi dört elli, yirmi grivniye var. Burada Roşen çok meşhur. on sekiz grivni, on dokuz grivni, on sekiz grivni. Böyle başka bilindik popüler çikolatalar. Raffaello mesela seksen beş grivniymiş. Şunun büyüğü var. üç yüz on. Mersiler yüz kırk grivni. Meyve sebze. Meyve sebze fiyatları. Ne kadar bu?
Bu küçükler altmış grivni, büyükler yüz. Hangisini alayım acaba?
Hangisini isterseniz. Maydanoz otuz grivni. Şu. Mantar elli grivni.
Elmanın kilosu elli dört doksan, elli beş grivni. Bu da elli beş grivni. Yeşil elma altmış dört doksan. Mesela şöyle ufak domates kırk dört doksanmış. otuz dört doksan. Çeri yüz grivni'den düşmüş doksan grivni. Patates kilogramı on sekiz grivniymiş. Havuç on dokuz doksan, yirmi grivni kilosu. Soğanın kilosu altı nokta elli grivni. Başka başka. Biberler, şu kırmızı biber seksen beş grivni. yüz grivni. yüz seksen dokuz grivni. Bu ne lan? Altın mı bu? yüz seksen dokuz. Bunlar biraz acımsı, iki yüz grivni. Biberlerin kilosu. Patlıcan altmış dokuz grivni. Kabak on dokuz doksan, yirmi grivni. İşte bu kadar. Ukrayna'da süpermarket fiyatları böyleydi. Her çalışan laf etmiyor ama bazı böyle yetkili tarzında biri görünce lütfen çekim yapmayın falan diyor. O yüzden böyle hızlı hızlı geçtim. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi söylediğim grivni fiyatlarını dörde böldüğünüz zaman ortalama karşılığını lira olarak alıyorsunuz. Herkes kendine iyi baksın. Metrodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone, beğenin. Hoşça kalın.